Herkese yağmursuz bir İrlanda gününden selamlar. Bugün yeni video ile karşınızdayım. Ama bugün motosiklet videosu atmıyorum. Bugün daha farklı bir video olacak. Scooter'ımı sattım, emektar scooter'ımı. Onun yerine şimdi araba alacağım. Araba nasıl alınır onun hakkında video çekeceğim. İrlanda'da araba alma konuları ile ilgili. Burada araba almak çok kolay. Herhangi bir notere gitmeniz gerekmiyor. Direkt kağıt üstünde istediğiniz saatte arabanızı alıp satabiliyorsunuz. Ben de scooter'ımı sattım dün. Dördüncüye çalmaya çalıştılar. Bu sefer tamamen gidon kilidini kırdılar. Tek ve yana düşürdükleri için bayağı bir hasar aldı. En sonunda sinirlendim. Dayanamayıp ölü fiyata verdim yani. Daha fazla uğraşmak istemedim. Çünkü durdukça yani zarar gelecek. Daha fazla masraf açacak. O yüzden uğraşmadan verdim. Onunla ilgili de bir video çekerim. Şimdi alışveriş merkezine gidiyorum. Arkadaşım orada çalışıyor. Alışveriş merkezinde satın alma işlemini yapacağız. Ondan sonra da arabayı burada Türk mekanik bir arkadaşımız var. Dublin'deki ilk Türk mekanik iki arkadaşımız. Onlara bırakacağım arabayı. Onlar da yapacaklar sağ olsunlar. Ondan sonra arabanın muayenesi var. Muayeneden geçirmek gerekiyor. Muayenesi bitik arabanın. Burada her yıl arabayı muayeneye sokmanız gerekiyor. Muayeneden sonra da ehliyet sınavına gireceğim. Yetişirse kendi arabamla gireceğim. Yetişmezse de arkadaşımın arabasını ödünç alıp onunla sınava gireceğim. Burada ehliyet sınavına kendi arabanızla giriyorsunuz. Ya da bir arkadaşınızdan ödünç alıp ona günlük sigorta yaptırıp o şekilde girebiliyorsunuz. Burada arabaları herkes kullanamıyor. Mesela Türkiye'de arkadaşınızın bir arabasını alıp kullanabiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Ama burada o yasal değil. Eğer başka bir arabayı kullanmak istiyorsanız ona sigorta yaptırmanız gerekiyor. Ya da o arkadaşınızın sigortasına kendi adınızı eklettirmeniz gerekiyor. Yoksa o arabayı kullanamazsınız. Yasal değil. Onun dışında stajyer ehliyet olduğu zaman learner diye geçiyor. Learner ehliyetle tek başınıza kullanamıyorsunuz. Polis durdurursa ceza yazıyor. Learner ehliyeti önce alıp teori sınavını geçip daha sonrasında direksiyon sınavını geçtiğiniz zaman tam ehliyet alıyorsunuz. Ama direksiyon sınavının sırasının gelmesi de minimum altı yedi ay sürüyor. O da sıkıntılı ve uzun bir süreç. Ehliyet konularından da başka bir videoda bahsederim. Biraz böyle etrafı çekeyim size. İrlanda manzarası.
Araba iki bin iki model Toyota Yaris. dokuz yüz euroya alacağım. Bayağı uygun bir fiyata veriyor arkadaşım. Sağ olsun güzelliğini yaptı. Kendisi yeni bir araba aldığı için bu arabayı da ucuza verecek. yüz altmış bin milde iki bin iki model. Zaten gidince de arabayı çekerim. Videoya ekleyeceğim onu da. Aslında başka bir araba almak istiyordum. Yüksek modelli bir araba almak istiyordum ama şu an öyle bir borca girmek beni yoracak. Çünkü arabanın sigortası minimum iki bin euro çıkacak yıllık. Bir üç yüz dört yüz euro vergisi çıkacak. iki bin üç yüz iki bin dört yüz minimum yani, belki daha fazla çıkacak, bilmiyorum. Bugün sigortaları arayıp fiyat alacağız. iki bin euro diğer büyük motosikletimin sigortası var. iki bin yüz euro. Yani dört beş bin euro arası bu yıl sigortalara vereceğim. O yüzden üstüne bir de ekstra araba parası ödemek istemedim. O yüzden dedim bu sene böyle bineyim. Ehliyetlerim de şu an benim stajyer ehliyeti hala. Arabayı da stajyer ehliyetiyle kullanacağım mecbur işe gidip gelmek için. Ehliyetleri full'e çevirdiğim zaman sigorta düşecek. Yarı yarıya düşecek yani. O yüzden bu sene böyle bineyim. Önümüzdeki senelerde arabaya güzel yüksek model bir araba alırım diye düşündüm. Ve onun dışında şimdi altı ay sonra Stamp dört vizesine başvuracağım. O vizeye başvurduktan sonra işimi değiştirebileceğim. İşten çıkabileceğim. Şu an öyle bir şansım yok. üç yıl aynı yerde çalışmak zorundayım. O vizeyi aldıktan sonra üç dört ay boyunca motosikletle Avrupa seyahatine çıkma planım var. Eğer onu başarabilirsem, gerçekleştirebilirsem üç dört ay zaten çalışmayacağım. Buradaki evimi de kapatacağım. Ee, onun üstüne bir de arabanın borcunu ödemek istemiyorum. Çünkü zaten kullanmayacağım. Kullanmadığım arabanın da borcunu ödemek istemiyorum. Yani aylık üç yüz dört yüz lira en az taksidi olacak yüksek bir şey alırsam. O yüzden yüksek modelli bir araba almaktan vazgeçtim. Önümüzdeki sene o planımı gerçekleştirirsem döndükten sonra zaten güzel bir şeyler alırım. Şimdilik beni işe götürüp götürsün yeter. Çünkü İrlanda çoğu zaman yağmurlu ve neredeyse üç yıldır işe motosikletle gitmek yordu yani yağmurlu günlerde özellikle. Doğru düzgün giyinip gidemiyorsunuz. Kat kat giyinmeniz gerekiyor. E bu da hep büyük yani. Yok sırt çantasıydı, kıyafetti. Bunlar hep yük oluyor. Türkiye'deki gibi olsa önemli değil. Hani belli dönemlerde yağmur yağar, belli dönemler hep kuru geçer. Soğuk önemli değil ama yağmur insanı gerçekten yoruyor.
O yüzden zaten skuterımı da satmayı istiyordum. En sonunda sattım çalınmadan. Ama bu sefer de az kalsın çalıyorlardı. Scooter'ın yerine arabayı almış olduk. Scooter'ı da normalde iki bin sekiz yüz liraya satıyordum. Hatta o fiyatı da verenler vardı. Daha sonra işte kaza yaptık. Kazadan sonra iki kere çalmaya çalıştılar falan derken bayağı bir hasar aldı. iki bin yüz liraya verdim. kırk beş bin kilometrede P C X yüz yirmi beş. Büyük bir hasarı var mı? Aslında çok yok. Grenajları baktım çok pahalı değildi. Ama vaktim yok onlarla uğraşmaya. Onun dışında ekstra bakım zamanı gelmişti. Gidon kilidinin yapılması lazımdı falan. Direkt elden çıkartmak için ölü fiyatına verdim. iki bin yirmi iki modeldi. Güzel bir scooter'dı. Buraya geldiğimde aldım ilk scooter'ımdı. Şöyle bakalım. Evet, yağmur yağmur dedik, yine yağmur başladı. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi yarım saat, bir saat yağmur yağar. Ardından tekrar durur. Sonra gün içinde bir daha başlar. İrlanda'da yağmur bu şekilde. Evden çıkarken yağmursuz bir İrlanda gününden selamlar diye videoya başlamıştım. Ama aradan on beş dakika geçti. Hatta on beş dakika bile değil, on dakika geçti. Yağmur başladı. Videoyu durdurayım. Arkadaşımın yanına gittiğimde tekrar açarım. Araba satış işlemlerini gösteririm. Ne kadar kolay olduğunu. Evet, arabanın satın alma işlemi yapmak için geldik. Şöyle bir kağıt var. Bunu dolduracağız. Doldurduktan sonra postaya vereceğiz. Ondan sonra araba üstümüze geçmiş oluyor. Ee, ruhsat oluyor bu. Şöyle göstereyim. Arabanın ruhsatı. Şimdi dolduracağım. Sonra postaya vereceğiz, göndereceğiz. Arabanın yanına gittiğimde de tekrardan çekerim.
Evet, arabamı aldım. Şöyle göstereyim. iki bin iki model Toyota Yaris. Burada başta yazan rakamlar arabanın modelini belirtiyor. sıfır iki iki bin iki anlamına geliyor. Mesela şuradaki arabada iki bin dört model sıfır dört olarak yazıyor. Şöyle göstereyim arabayı. Şu an üstünde, e, jant kapakları yok. Bagajında muayenesi eksik. Muayenesini yaptıracağız. Katalizör iptali var arabada. Düz boru takmışlar. Bugün işte katalizör aldık. Onu takacağız. Muayeneden geçireceğiz. Muayeneden geçirdikten sonra da jant kapaklarını takacağız arabaya. Araba yirmi iki yaşında. on altıncı sahibi benim. Şaka yapmıyorum. Gerçekten on altıncı sahibi benim. Burada arabaların kaçıncı sahibi olduğunu ruhsatın üstünden görebiliyorsunuz. Tabii son dört beş sahibi Türk arkadaşlardaydı. Kendi aralarında döndürmüşler arabayı. Ama yaşına göre bence gayet temiz bir araba. Zaten dokuz yüz euroya aldım. Hani ne kadar para o kadar köfte hesabı. iki yüz elli bin kilometrede, yüz altmış iki bin milde. Şöyle göstereyim arabayı. Yani Türkiye'deki, ben Türkiye'de araba alıp satıyordum. Türkiye'deki iki yüz bin kilometrede, iki yüz yirmi bin kilometredeki araçlarla kıyaslandığında gayet temiz yani. Hani bunlara, buradaki arabaları görünce zaten anladım. Türkiye'de iki yüz iki yüz elli bin kilometredeki arabaların yüzde doksanının kilometrelerinin geri çekilmiş olduğunu buradaki arabalara bakınca anladım yani. Burada var mı? Burada da var. Kilometresi geri çekilen arabalar burada da var ama Türkiye'deki kadar yaygın değil. Şöyle ufak sigara yanıkları var. Ama onun dışında hani bir süpürsek gayet temiz araba yani. dokuz yüz euroya aldım. Zaten dokuz yüz euroluk araba ne kadar daha iyi olabilir. Bir haftadır falan biniyorum arabaya. Ee, yani arabada tık ses yok. Bunu anahtarla açmamız lazım. Bakayım anahtar yanımda mı? Yanımdaymış. Şöyle açayım, bagajını da göstereyim. Bagajını da ben daha hiç açmadım. İlk kez açıyorum. Şöyle. Yani ben arabayı, paspaslar var burada. Ben arabayı hiç görmeden aldım. Arkadaşımdaydı araba zaten. Ama hiç görmemiştim. Direkt fiyatta anlaştık dokuz yüz euroya. Sonra direkt işte, e, şeye gittik. Postaneye gittik. Satış işlemini yaptık. Postaneden gönderdik. Sonra arabayı gördüm. Yani hiç bakmadım bile. Arkadaşımla aram iyi olduğu için, güvendiğim için arabaya hiç gidip bakmadım. Yani ne dediyse o benim için. Zaten dediğin haricinde de ekstra bir şey çıkmadı arabada. Şöyle içeriye geçeyim. Onun dediğinin haricinde de arabada zaten ekstra bir şey çıkmadı. O yüzden gönül rahatlığıyla biniyorum bir haftadır. Sadece muayenesi eksik. İşte muayenesini de yaptırdıktan sonra Rahat rahat gezeceğim. Sigortası bin sekiz yüz euro çıktı. Ee, ama şöyle tabii, arabaya cihaz takıyorlar. Sizin hızınızı ölçüyor. Kaç kilometre yaptığınızı ölçüyor. üç kere hız ihlali, kuralı ihlali yaparsanız sigortayı iptal ediyorlar. Bir daha size sigorta yapmıyorlar. O yüzden bin sekiz yüz euro çıktı. Bazı sigorta şirketleri araba yirmi yaşın üstünde olduğu için sigorta yapmıyor. Yapanlar da üç bin dört bin euro arası fiyat veriyordu. Ben de bu yüzden bu şekilde sigorta yapmayı tercih ettim. Zaten bir işe gidip gelirken kullanıyorum. Onun dışında bir yere gittiğim yok. Dışarıda gezerken de motosikletimle geziyorum zaten. Araba yani boş artı boş model. Gırtlak boş diyebiliriz arabaya. Şurada çakmaklığa takılan Bluetooth bağlantı aparatı var. Bunu da bir arkadaşım araba hediyesi verdi sağ olsun. Ee, onun dışında kliması miliması hiçbir şey yok yani. Bomboş bir araba. Ama arabada da tık ses yok. Rahat rahat işe gidip gelebiliyorum bir haftadır. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Buradan da arkadaşım izlerse ona da tekrardan teşekkür ederim. Fiyatına göre çok güzel bir araba vermiş oldu bana. dokuz yüz euroya alabileceğim en iyi arabayı aldım herhalde masrafsızlık bakımından. Zaten burada Toyota'lar da çok tutuluyor. Kuryelik yapanlar da tercih ediyor. Normal ilk arabasını alanlar da tercih ediyor. Çünkü bir kere yaptırdığınız zaman bir daha masraf çıkartmadığı için sorunsuz araba. Yani tamam biraz sereke ama sorunsuz. Bir kere yaptırıyorsunuz, bir daha başınız ağrımıyor kolay kolay. Dünyanın her yerinde Japon arabaları bu yüzden tutuluyor. Amerika'da da böyle, Avrupa'da da böyle. Benim de işimi görsün beş altı ay en azından. Ehliyetimi fullleyeyim. Ondan sonra zaten değiştireceğim. Önümüzdeki yıl tabii başka bir planlarım da var. Videonun başında da bahsetmiştim zaten. Duruma göre değiştireceğim ama şimdilik benim için ideal oldu. Bu videoda bu kadardı. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince cevaplarım. Ekstra merak ettiğiniz başka konular hakkında da videolar çekebilirim. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.